yedi günlük örgü serimin altıncı gününden merhaba. Bugün gökkuşağı klips toka yapacağım. üç tane zincirle başladım. Tığımdan bunları çıkartıyorum. İlki için ilmek alıyorum. İkincisine batıp ilmek alıyorum. Üçüncüsüne batıp ilmek alıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Tığımdan çıkartıyorum. Hepsine tek tek ilmek alıyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde örgümü devam ettiriyorum. İkinci rengime geçtiğimde aynı parçadan bir tane daha örüyorum ama birinciden daha uzun tutuyorum. Üçüncüyü de diğerlerinden uzun tutuyorum. Dördüncüyü de en uzun olacak şekilde örüyorum. Çünkü bunları üst üste yapıştırdığımızda en uzunu en üste gelmiş olacak. Sırasıyla yapıştırıyorum. Şimdi bir tane keçe kestim tokamın modelinde. Ona bir klips taktım ve klipsimi keçeye yapıştırıyorum. Daha sonrasında da keçeye silikon sürüp tokayı yapıştırıyorum. Altta kalan payları da yapıştırıyorum. Yani ördüklerimin iplerini. Üzerine de şöyle küçük bir bulut ördüm ve yapıştırdım. Tokamın bitmiş hali bu şekilde.